Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda Galatasaray'ın 2024-2025 sezonunda Avrupa yolunu analiz edeceğiz. Bildiğiniz üzere ligimizde şampiyon olan Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne playoff turundan katılmaya hak kazandı. İlk maçına 20-21 Ağustos'ta çıkacak olan Cimbom eğer bu turu geçerse adını Şampiyonlar Ligi gruplarına yazdıracak. Fakat bu turu geçemezse Avrupa Ligi gruplarına doğrudan katılma hakkı sağlayacak. Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatını da anlatalım. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında önce iki farklı eleme yolu bulunuyor. Galatasaray şampiyon olduğundan kendi liglerinde şampiyon olan takımlarla eşleşecek. Temsilcimiz Galatasaray playoff turundaki muhtemel rakipleri Dinamo Zagreb, Kızıl Yıldız, PAOK, Maccabi Tel Aviv ve Ferencvaros olacak. Cimbom ne yazık ki bu turda seri başı değil fakat bu turda seri başı olmak ile olmamak arasında çok bir fark yok. Bu sezon UEFA ödüllerini %30 arttırmış durumda. Yani playoff turunu geçip grup aşamasına kalmamız çok önemli. Playoff turunu geçemezsek ve Avrupa Ligi'ne düşersek Galatasaray'ın kasasına 4.3 milyon euro girecek. Eğer bu turu geçip Şampiyonlar Ligi gruplarına kalabilirsek 18.6 milyon euro elde etmiş olacak. Şimdi grup aşamasına gelelim. Lig aşamasını bayağı bir değiştirmişler. Bu sezon takımlar 36 takımlı tek bir grupta olacak. Fakat gruptaki maçlar 35 takımla değil de kura ile belirlenecek 8 takımla birer maç yapılacak. Grupta ilk 8'e giren takımlar doğrudan son 16 turuna ismini yazdırırken 9-24 arasında olan takımlar bir eleme maçı oynayarak son 16'ya kalmaya çalışacak. Yani oynanacak maç sayısı artacak. Bu bizim takımlarımız adına iyi gibi duruyor. Bu turda alınacak her galibiyete 2.1 milyon euro, beraberlikte ise 700 bin euro ödül verilecekmiş. Ayrıca gruptaki sıralamana bağlı olarak ekstra bir ödül de verilecekmiş. Takımların güçlerini hesaplamaya çalışan Euro Club Index'in yaptığı çalışmaya göre size Galatasaray'ın tahmini bir Şampiyonlar Ligi grubunu göstereyim. 36 takımlı bir grup düşünün ve bunlar arasından her torbadan ikişer takım ile birer maç yapılacak. Bu sene yeni format bizim için, takımlarımız için bir şans olduğunu düşünüyorum ben. Umarım iki takımımız da grup aşamasına kalabilir. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.